Büyük bir uygarlığın mirasını taşıyan topraklar üzerinde güneş tekrar doğuyor. Anadolu'nun ve insanlık tarihinin ilk büyük imparatorluklarından olan Hitit İmparatorluğu, Anadolu'dan Orta Doğu'ya uzanan topraklara yüzyıllar boyunca hükmetti. Başkenti bugünkü Çorum Boğazkale ilçesinde yer alan Hattuşa olan Hitit Devleti, merkeziyetçi devlet yapısıyla Anadolu'da uzun yıllar süren bir refah dönemine ortam sağladı. Tarım ve ticaret gelişti. Kültür ve sanat alanında pek çok eser ortaya çıkarıldı. Hattuşa'da bulunan Aslanlı Kapı ve Yer Kapı gibi tarihi eserler bu gelişmiş uygarlığın insanlığa miras bıraktığı önemli eserler arasında yer aldı. Anadolu'nun köklü kültürel mirasını oluşturan bu nadide eserler büyük emeklerle tekrar gün yüzüne çıkarılıyor ve kendilerine güneşi sembol olarak seçen bu kadim uygarlık tekrar aydınlanıyor. Boğazköy Müzesi'nde sergilenen eserler ziyaretçilerini bekliyor. Bir başka Hitit yerleşimi olan Alacahöyük ise Sfenksli Kapı, Mabet Sarayı gibi önemli eserleri bünyesinde barındırıyor. Kentle özdeşleşen bir diğer simge olan ve nohuttan imal edilen leblebi, bugün onlarca farklı tat ve çeşitte üretiliyor. Türkiye ve dünyanın farklı noktalarına gönderiliyor. Günümüzde insanlık hala bu anlaşmayı anıyor ve barış içinde yaşamanın yollarını arıyor.